Japonya'nın başı fazla evlerle dertte. Hükümet raporlarına göre ülkede 2023 itibarıyla 9 milyondan fazla boş ev yani akiya var. Ve CNBC Make It'e göre bunların bazıları 10 bin doların altında fiyatlara satılıyor. Boş evlerin artışı doğrudan düşük doğurganlık oranı ve yaşlanan nüfusla bağlantılı. Gençlerse büyük şehirlere göç ediyor ve miras kalan evlerinden vazgeçiyorlar. Bu evler genellikle yüksek tadilat maliyetleri ve güvenlik endişeleri nedeniyle Japonlar tarafından ilgi görmüyor. Ancak durum yabancılar için aynı değil. Özellikle pandemi döneminde uzaktan çalışmanın yaygınlaşmasıyla yabancıların akiyalara olan ilgisi de arttı. New York'ta 2 yıl yaşayan Anton Warman da onlardan biri. Warman, Japonya'nın ucuza ev sattığını keşfettiğinde kendisi için bir tane satın almaya karar verdi. Şimdilerde Japonya'da tam zamanlı içerik üreticisi ve gayrimenkul yatırımcısı olarak çalışıyor. Japonya'da bugün satın alıp yenilemek için toplamda yaklaşık 110 bin dolara mal olan bir mülk ayda 11 bin dolarlık kısa vadeli kira geliri sağlıyor. Peki bu yatırım gerçekten mantıklı mı? Uzmanlara göre akiyalar özellikle hobi olarak yenileme yapmak isteyenler ve kırsal bir kaçış arayanlar için cazip olabilir. Ancak yüksek yenileme maliyetleri ve düşük yeniden satış potansiyeli nedeniyle büyük ölçekli yatırımcılar için ideal değil.